Sağlıklı, doğal ve nefis bir şerbet tarifi. Kolaya rakip demirhindibağ şerbeti yapımı ile sizlerleyiz. Demirhindibağ şerbeti yapımına yaklaşık iki litre sıcak suya yarım kilogram preslenmiş demir hindibayı parçalayıp atarak başlıyoruz. Sıcak suda yaklaşık yarım saat beklettikten sonra yedi adet çubuk tarçın, iki kök kurumuş zencefil, yaklaşık dokuz adet karanfil, beş tane de kakule ekleyin. Üzerine üç litre kadar su ekleyip toplamda beş litreye tamamlayın. Orta ateşte kaynayana kadar pişirin. Kaynamaya başlayınca yaklaşık iki su bardağı şeker ekleyip yaklaşık yarım saat pişirdikten sonra ocaktan alın. Ocaktan aldığınız demirhindibağ şerbeti karışımını en az altı saat beklettikten sonra süzüp buzdolabında bir süre bekletin. Demirhindibağ şerbeti ayrıca kan arttırıcı özelliği bulunur. Ferahlatıcı demirhindibağ şerbeti hazır, soğuk servis yapınız. Afiyet olsun.